1. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi Eşariliğin mütekaddim döneminin özelliklerini yansıtmaz? C şıkkı mantık ilmi ve kurallarına bu dönemde teveccüh gösterilmiştir. 2. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'ın ehli kitaba yönelttiği eleştirilerden biri değildir? E şıkkı ahireti inkar etme. 3. 1950 sonrasında kaleme alınan Kelam İlmi Giriş isimli kitap aşağıdakilerden hangisine aittir? B şıkkı Bekir Topaloğlu. 4. Kelam alimleri bilgiyle ilgili olarak aşağıdaki konulardan hangisini ele alıp tartışmamıştır? E şıkkı şüphenin bilgi değeri. 5. Aşağıdakilerden hangisi kelam ilminde başlangıç döneminin ilk ve önemli temsilcilerinden biridir? A. Mutezile. 6. İslam inanç tarihinde kader konusunda konuşan ilk kişi olarak değerlendirilen şahıs aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı Mabed bin Halid el-Cüheni. 7. Aşağıdakilerden hangisi aklın etkinlik alanı içerisinde yer almaz? C şıkkı ibadetler. 8. Aşağıdakilerden hangisi müteşabih ayetlerin tevili hususunda yararlanılan bilakeyf kavramı için kullanılmaz? E şıkkı müteşabih ayetlerin başka ayet ve hadislerle tevilini caiz görür. 9. Müteahhirün kelamının önde gelen isimlerindendir. Dönemin hem yıldızı hem de sembol ismidir. Dönem onunla birlikte zirve noktasına yakalamıştır. Düşüncesi torunu Cemalüddin Aksaray'ı tarafından Osmanlı coğrafyasına taşınmıştır. Aynı zamanda kelam ve felsefe konularını içeren El-Metalibu Aliye isimli 9 ciltlik bir eseri bulunmaktadır. Paragrafta hakkında bilgi verilen alim aşağıdakilerden hangisidir? C şıkkı Fahruddin Errazi. 10. Aşağıdaki kelamcılardan hangisi müteahhirin döneminde yer almaz? D şıkkı Eşari. 11. Teklifu malayutak ifadesinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? C şıkkı güç yetirilmeyen şeyden sorumlu tutma. 12. İlham ve sezgiyi açıklayıcı bilgi kaynağı olarak görmek için Gazali'nin getirmiş olduğu şart aşağıdakilerden hangisidir? C şıkkı Kur'an ve sünnetle çelişmemesi. 13. Aşağıdakilerden hangisi yeni ilmi kelam döneminin özelliklerinden biri değildir? E şıkkı bu dönemde özellikle bilgi ve varlık konularına ağırlık verilmiştir. 14. Aşağıdakilerden hangisi yeni ilmi kelam döneminde uluhiyetle ilgili yorumlardan biri değildir? B şıkkı Allah'ın sıfatlarının zata göre durumuna önem verilmiştir.
15. Aşağıdakilerden hangisi yakıniyat içinde yer alan öncüllerden biri değildir? E şıkkı makbulat. 16. Aşağıdakilerden hangisi günümüz kelam ilminin sorunlarından biri değildir? E şıkkı imamet tartışmaları. 17. Ehli sünnet fakihleri içinde ilk kelamcı olarak kabul edilen İslam bilgini aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı İmam-ı Azam Ebu Hanife. 18. İslam düşüncesinin ilk dönemlerine ait Mutezili eserlerin çoğu günümüze kadar ulaşmamıştır. Bu dönemin Mutezili metot ve düşüncesini yansıtan ve günümüze kadar ulaşan en erken eser ve yazarı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? A şıkkı Ebul Hüseyin el-Hayyat el-İntisar. 19. Aslul usul kavramının anlamı hangisidir? Allah'a iman. C şıkkı. 20. Mutezile açısından aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? D şıkkı fasık cennet. 1. Mutezile aşağıdakilerden hangisini itikadi konularda bilgi vasıtası olarak kabul etmez? E şıkkı haberi vahid. 2. Nasları yorumlarken aşırıya giderek çok katı ve şiddet içeren bir anlayışa sahip olan fırka aşağıdakilerden hangisidir? E şıkkı haricilik. 3. Müteahhirin dönemde felsefenin giriş ilmi olan mantığın esas alınması fıkıhtan uzaklaşmayı, hatta fıkıh da yedeğine alarak hem dinin usulünde hem de fıkhın usulünde mantık kurallarının ve yönteminin geçerli olmasına yol açmıştır. Bu bağlamda söylenilen mantık bilmeyenin ilmine itibar edilmez sözü aşağıdakilerden hangisine aittir? E şıkkı Gazali. 4. Aşağıdakilerden hangisi İmam Eşari'nin eserlerinden biri değildir? E şıkkı El Fark Beynel Fırak.
5. Aşağıdakilerden hangisi müteahhirin dönemi kelamcılarından biri değildir? D şıkkı İmamul Harameyn el-Cüveyni. 6. Aşağıdakilerden hangisinde Mutezile'ye göre ilke konu irtibatı yanlıştır? A şıkkı tevhid mihne. 7. İlk dönem sahabe nesli için teslimiyetçi ruh tabiri aşağıdakilerden hangisini ifade etmektedir? B şıkkı Hazreti Peygamber'in sağlığında sahabenin din anlayışını. 8. Aşağıdakilerden hangisi delili duyu ile algılanmayan, zaruri bilgi ile de bilinmeyen hususların bilinmesini sağlayan şeye denir şeklinde tanımlayan mütekaddimun kelam alimidir? A şıkkı Bakırlani. 9. Aşağıdakilerden hangisi İmam Maturidi'nin hocalarından biri değildir? C şıkkı Ebul Kasım el-Belhi. 10. Yeni ilmi kelamda Allah'ın varlığının ispatı konusunda aşağıdaki delillerden hangisine daha sık başvurulmuştur? B şıkkı fıtrat ve nizam. 11. 19. yüzyılda etkin olan tarihi materyalizmin kurucusudur. Felsefeyi tarihi ve sosyal hadiselere uygulamak istemiştir. Hegel'den etkilenerek tarihi düzenli ilerleme esasına dayalı olarak safhalara ayırmıştır. Söz konusu dönemleri ise kabile, köle, feodal, kapitalist, sosyalist şeklinde sıralamıştır. Ve ona göre bunlar tüm toplumlarda ortaya çıkacak evreleri oluşturmaktadır. Dolayısıyla aynı evrelerden geçen kapitalist sistemde çöküp yerini zorunlu olarak sosyalizme bırakacaktır. Metinde tanıtılan düşünür aşağıdakilerden hangisidir? D şıkkı Karl Marx. 12. Ebul Hüseyin el-Hayyat büyük ölçüde Mutezili düşüncenin izah ve savunulmasına yönelik yazdığı ve kelam alanında yazılan ilk eserlerden kabul edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı El-İntisar. 13. Cümlede boş bırakılan yere hangisi gelmelidir? D şıkkı Mürciye, büyük günah işleyenlerin durumunu ahirete havale eder. 14. Maturidilik Ebu Mansur el-Maturidi'nin görüşleri etrafında oluşan bir itikadi mezheptir. Maturidiliğin temellerini İmam Azam Ebu Hanife atmış, ana fikirlerini o ortaya koymuştur. 15. Allah'ın birliğini esas alıp onu ispata çalıştığı için kelam ilmine verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? D şıkkı tevhid ilmi. 16. Muhasibiye göre hakikate aşağıdakilerden hangisiyle ulaşılır? D şıkkı Allah'a inanmak ve düşünmek ile. 17. Aşağıdakilerden hangisi insanın gayret ve çabası sonucu elde edilen bilgi türüdür? D şıkkı kesbi, iktisabi bilgi. 18. Aşağıdakilerden hangisi mütekaddimun dönemi ehli sünnet kelamının şekillenmesi ve gelişmesinde rol oynayan eşari kelamcılardan biri değildir? C şıkkı İmam Nesefi.
19. 1930'da Rize'de doğdu. Lise ve İlahiyat Fakültesini Bağdat'ta okudu. Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi İslam Felsefesi kürsüsüne asistan oldu ve Kur'an'a göre İmam Esasları isimli teziyle doktora unvanını aldı. İbranice öğrendi. Amerika Chicago Üniversitesi'nde araştırma yaptı. Türkiye'de Kur'an-ı Kerim merkezli bir anlayışı savunmuştur. Ona göre İslam'da yenilik düşüncesini gerçekleştirecek hamle ancak Kur'an-ı Kerim'e yönelme ile mümkündür. Onun Kur'an-ı Kerim'e dönüş veya Kur'an-ı Kerim'e yönelme tarzı haricilerin ve son dönem Selefilerin anlayışından oldukça farklıdır. Ona göre aklın anlamak ve bağımsız hüküm koymak şeklinde iki işlevi vardır. Kur'an-ı Kerim'i ve aklı baş başa bırakarak yeni bir izah ve tanzime gidilmesi gerekir. Onun fikri şekillenmesinde İstanbul, Bağdat ve Amerika üçgeninin büyük etkisi vardır. Paragrafta hayatı ve görüşleri açıklanan düşünür hangisidir? C şıkkı Hüseyin Atay. 20. Büyük günah işleyenlerin imanla küfür arasında bir yerde durduğu inancını ifade eden el menziletu beynel menzileteyn görüşünü benimseyen ekol hangisidir? E şıkkı Mutezile. 1. Mutezile'den ayrıldıktan sonra kendi yöntemini Allah'ın kitabı, Hazreti Peygamber'in sünneti, sahabe, tabiun ve ehli hadisten rivayet edilenlere bağlılık olarak tanımlayan ve Ahmet bin Hanbel'i ismen zikrederek onun söylemlerine bağlı olduğunu ve ona muhalif olanlardan da uzak olduğunu özellikle belirten kelamcı hangisidir? B şıkkı İmam Eş'ari. 2. Mutezili yıllarında Ebul Hasan el-Eş'ari'nin hocalığını yapan ve üvey babası olan kelamcı hangisidir? B şıkkı Ebu Ali el-Cübbai. 3. İslam'ı Hazreti Peygamber'den nakil yoluyla doğrudan alanlar, şeriatı nakletmeyi üzerlerine vazife bilenler, peygamberin ilmini taşıyıp dinini rivayet edenler ve böylelikle onunla ümmeti arasındaki münasebeti sağlayanlardır şeklinde tanımlayan yaklaşımın genel adı hangisidir? D şıkkı Ashabul Hadis.
4. Müteahhirün dönemde felsefenin giriş ilmi olan mantığın esas alınması, fıkıhtan uzaklaşmayı hatta fıkhı da yedeğine alarak hem dinin usulünde hem de fıkhın usulünde mantık kurallarının ve yönteminin geçerli olmasına yol açmıştır. Bu bağlamda söylenilen mantık bilmeyenin ilmine itibar edilmez sözü hangisine aittir? E şıkkı Gazali. 5. Aşağıdakilerden hangisi kelam ilminin ortaya çıkışına etki eden nedenlerden biri değildir? A şıkkı inançla ilgili sorulara Hazreti Peygamber tarafından cevap verilmesi. 6. İnsanlardan bir kısmı vardır ki onlar nefislerini Allah'a satarlar, feda ederler. Bakara 207'de ayetinde geçen nefislerini Allah'a satanlar ifadesini slogan haline getiren fırka ve kendileri için kullanılan kavram hangisinde doğru olarak verilmiştir? B şıkkı Hariciler, Şurat. 7. Aşağıdakilerden hangisi kelam ilmine verilen isimlerden biri değildir? B şıkkı fıkıh ilmi. 8. Tevilatu Ehli Sünne vel Cema'a adlı tefsirin müellifi hangisidir? A şıkkı İmam Maturidi. 9. Hazreti Ali'nin halife seçilmesi üzerine bazı sahabilerin ona açıkça karşı çıkmamakla beraber yanında da yer almayarak tarafsız kalmayı tercih etmeleriyle siyasi bir tavır almaları aşağıdaki fırkalardan hangisinin ortaya çıkmasında delil olarak gösterilir? E şıkkı Mutezile. 10. Hz. Peygamber'in bu imanın halis olanıdır şeklinde tanımladığı durum hangisidir? D şıkkı vesvese. 11. Aşağıdaki eserlerden hangisi Ebu Hamid el-Gazali'ye ait değildir? D şıkkı Tabsıratul Edille. 12. Aşağıdakilerden hangisi vacip varlığın özelliklerinden biri değildir? B şıkkı vacip varlığın varlık ve yokluğu eşittir. 13. Yukarıdakilerden hangileri yeni ilmi kelam dönemi Osmanlı Türkiye'si kelamcılarındandır? D şıkkı 1 ve 3. 1. Abdülatif Harbuti. 3. İzmirli İsmail Hakkı. 14. Eşari'nin hocası Ebu Ali el-Cübbai'den ayrılmasına sebep olan konuyla bu konunun ilgili olduğu Mutezile prensibi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? E şıkkı İhve-i Selase, Salah, Aslah. 15. Akıl için aşağıdaki hükümlerden hangisi söylenemez? E şıkkı bilgi alanlarının tamamını kuşatır. 16. Bir fiilden dolayı kişiyi kınayabiliyorsan o onun fiilidir. Eğer kınayamıyorsan o da Allah'ın fiilidir. Mesela Allah kula niçin inkar ettin diye sorar. Niye hastalandın diye sormaz. Sözü aşağıdakilerden hangisine aittir? B şıkkı Caferi Sadık. 17.
İslam'ın ana kaynaklarına dönülerek dönemin ihtiyaçlarını dikkate alacak tarzda İslam'ın yeni bir yorumunun yapılmasını gerekli görmüştür. O, bu konudaki geleneğin dikkate alınmasını gerekli görmekle birlikte özellikle kelam ilminde yenilik yapılmasını savunmuştur. Bu amaçla Yeni İlmi Kelam adlı bir kitap ve birçok makale yayınlamıştır. O, kelam ilminin değişim planıyla ilgili olarak kelamın vahye dayanan ana konuları mesaili ile amaçlarının mekasıdın değişmeyip her zaman aynı kalmakla birlikte kullanılan vasıtaların, vesailin ve anlatım şeklinin değişebileceğini savunan düşünür hangisidir? C şıkkı İzmirli İsmail Hakkı. 18. Bir şeyin olduğu gibi bilinmesi olarak özetlenebilecek bilgi tanımı hangi ekole aittir? B şıkkı Mutezile. 19. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'ın ehli kitaba yönelttiği eleştirilerden biri değildir? E şıkkı ahireti inkar etme. 20. İslam inancını temellendirmeye yarayan ve zamanın gerekliliklerine göre değişebilen unsur aşağıdakilerden hangisidir? B şıkkı vesail.